iki bin yirmi beş L G S'de matematik niye zorlaştı? Matematik dersi iki bin yirmi üç yılından itibaren Milli Eğitim Bakanlığı'nın frene bastığı, daha kolay seviyede sorular sorduğu, öğrencileri biraz daha sevdirmeye çalıştığı bir ders haline gelmeye başlamıştı iki bin yirmi üç L G S'den itibaren. Fakat Milli Eğitim maalesef iki bin yirmi beş L G S ile beraber tekrar eski alışkanlıklarına döndü diyebilirim. Matematik öğrenciler arasında maalesef hobi değil fobi haline gelmeye başladı. Korkulu rüya haline gelmeye başladı. Bu sistemle Milli Eğitim Bakanlığı öğrencilere matematiği sevdirmiyor, maalesef soğutuyor. Bu yaştaki on üç on dört yaşlarındaki öğrencilere matematik sorularının biraz daha yapılabilir düzeyde gelmesi gerekir. Kolay seviyedeki soru sayısının artırılması gerekiyor. En az yedi sekiz tane kolay herkesin yapabileceği soru olsa ve öğrenciler ben yapabiliyorum hissiyatını bir tatsalar, yapabiliyorum düşüncesi artırılsa öğrencilerde daha güzel olmaz mı? Burada soruların çoğunluğunu yeni nesil zor sorulardan sorarak öğrencileri yani matematiği yapamaz hale getirerek maalesef öğrencilere yani matematiği sevdirmiş olmuyoruz. Matematiği fobi haline getirmiş oluyoruz. Halbuki matematiği şirin göstermek lazım. Yapılabilir göstermek lazım. Öğrencilere başarı, e, duygusunu tattırmak lazım. Fakat burada maalesef iki bin yirmi üç öncesindeki o kazık matematik sorularına geri dönüş yapıldı yine. E, burada bunun temel sebebi sanırım son iki yıldır Türkçe dersinin artan bir ağırlığı var. iki bin yirmi beş L G S'de de matematik, e, matematiğin yanında Türkçe zordu. Fakat fen liselerine işte Türkçe dersiyle öğrenci seçiliyor eleştirisi yapanlar da vardı. Milli Eğitim bundan kaynaklı olarak, belki benim düşüncem bu, matematikte biraz seviyeyi artırdı gibi. Fakat bence bu, e, kantarın topuzu kaçtı biraz. E, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört seviyelerinde bir matematik olsaydı, e, sınavın zorluğunu sadece matematik taş-, taşımasaydı, matematik ve Türkçe taşıyor şu anda sınavın zorluğunu. Bunun yanına feni, diğer inkılap din, İngilizce, bunlarda da zor birkaç soru sorulsa, daha kapsayıcı olsa, daha farklı yete-, yeteneklere sahip öğrenciler de bu şekilde ölçülmüş olsa daha iyi olabilir. Fakat şu anda sadece Türkçe ve matematik ağırlıklı bir sınav sistemiyle gidiliyor. Ee, umarım Milli Eğitim Bakanlığı bu sistemden, e, artık geri adım atar. Daha yapılabilir bir sınav sorulmasını diliyorum önümüzdeki yıllarda. Maarif modeli deniyor. Yeni sistemler, modeller getiriliyor. Müfredatlar değiştiriliyor. Fakat maalesef dünyanın hiçbir ülkesinde bu seviyede sorular on dört yaş grubundaki öğrencilere sorulmuyor. Üniversite sınavında sorulan düzeydeki sorular bu yaş grubuna soruluyor. Umarız Milli Eğitim öğrencilerin sesini duyar ve öğrencilerin daha severek yaptığı, e, sistemler gelir umarım.